Merhabalar. Kanada başkent Ottawa'dan bağlanıyoruz. Ee, Başkonsolosluğuna gidiyoruz. Ee, Mayıs'ta olacak Cumhurbaşkanlığı seçimi için oy vermek için adres beyanı yapmam gerekiyor. Ee, bu işlem çok basit. Ee, kusura bakmayın, sürekli uyuluyorum çünkü uzun zamandır Türkçe konuşmadım. Ee, <laughs> Normalde konsolosluk işlemleri için randevu almanız gerekiyor. İnternet üzerinden hemen yapabilirsiniz. Ama adres beyanı için böyle bir zorunluluk yok. Adres beyanı direkt gidip randevu almadan konsoloslukla konuşabiliyor musunuz? Ee, daha çiçekler açmadı. Kar yavaş yavaş eriyor. Kuş, kuşlar gelmeye başladı. Gayet güzel bir gün. Güzel gün dediğime bakmayın. Şu anda eksi iki derece hava. Aha, Türk bayrağımızı gördük. Aa, gayet güzel bir binaya benziyor. Karakteristik. Evet. Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluğu. Ne kadar güzel bir araba rengi. Kamera var orada. Gördüğünüz gibi. Bakalım ne yapacağım ben. Zil falan çalmam lazım sanırım. Zili çalalım. Evet, konsolosluk binasına e, geldiğimiz gibi <laughs> ayrılıyoruz. Adres beyanı işlemleri saat bire kadar yapıyormuş. Yani